Merhaba değerli arkadaşlar, değerli öğrencilerim. Ben Cengiz Sakmanlı, kırk üç yıllık İngilizce öğretmeni. Hoş geldiniz. Evet. Tavsiyeleri güzeldi. Bu hem tavsiye hem tavsiyeleri anlamına geliyor. Yani biz bunu advice olarak kullandığımızda tavsiye veya tavsiyeler anlamında kullanıyoruz. Advices olmuyor yani. Weather, hava. E, hava da sayılmaz canım artık yani. Havalar. Havalar çok güzel bugünlerde ya. E biz Türkçe'de diyoruz. Evet, biz Türkçe'de diyoruz ama İngilizce'de havalar çok güzel bugün demiyor. <clears throat> Diyor ki the weather is very nice nowadays diyor. Ha biz diyoruz. Ya biz diyoruz ama kardeşim onlar demiyor. Havalar demiyor. Biz nedense havayı çoğal <laughs> çoğaltabiliyoruz. Onlar hava çok güzel diyor bugünlerde. Ha, havalar demiyor yani. Evet. Evet. Tavsiyeleri hoşmuş diyoruz. Tavsiyeleri güzelmiş. His advice is very nice diyoruz mesela onda. O çoğul olmuyor yani. Ama o çoğul anlamını veriyor İngilizce'de. Tamam mı? Cheese e, sayılmaz. Sayılamayanların önüne some cheese dediğin zaman biraz peynir anlamına geliyor. Biraz. Some sayılamayanların önünde biraz anlamına geliyor. Some sayılabilenlerin önünde birkaç anlamına geliyor. Ama some sadece olumlu cümlelerde kullanılabilir. O, yani olumsuz ve terslik cümlelerinde kullanılabilir. Olumsuz yani inkar cümlelerinde kullanılamaz. Some cheese, some bananas. Some cheese biraz peynir. Some bananas birkaç muz. Sayılamayanlarda kullanılıyor. Değil mi? Some cheese biraz anlamını veriyor. Sayılabilenlerde kullanılıyor some. Birkaç anlamını veriyor. Sayılabilenlerde kullanıldığı zaman sonuna s takısı da alıyor. Some bananas yani çoğul oluyor orası. Cem oluyor. Ama sayılamayanlarda olmuyor. Some cheese, some water, some tea gibi, gibi oluyor. Evet çocuklar. A jar of marmalade. Bir kavanoz marmelat anlamına geliyor. A jar of marmalade. A bottle of beer. A piece of cake. Ne yaptık? Şimdi bir kalıp haline getirdik. Ondan sonra sayabiliyoruz artık. Evet. Şimdi bunları ben sayılamayanları saymam için ne yapmam lazım? Bir şekle sokmam lazım. A jar of marmalade, a bottle of beer diyebiliyorum değil mi? A piece of cake diyebiliyorum değil mi? Evet diyebiliyorum. Devam. Aha ekmek. A loaf of bread. Bu somun ekmeği işte. Bu somun ekmeği dediğimiz bu. E peki a roll of bread. Yuvarlak ekmek. Yuvarlak. A slice of bread. Bir dilim ekmek. Ekmeğin cürbecür yani çeşit ve çeşit çeşitleri var. Ona göre çeşidi neyse çeşidine göre söylersiniz.
Evet. A cup of coffee. E, coffee'yi de fincan içerisine koysan a cup of coffee olur yani. Değil mi? Devam. Durmak yok. A bar of chocolate. İşte bu bar. İşte o çikolatanın içinde oluyor ya. Kabın içinde. İşte ona a bar deniyor. Bar. A bar of chocolate. A kilo of meat. Bir kilo et. İşte kiloyla bak kütlesel hale getiriyorsunuz. Yani siz bunları kütlesel isim tamlaması yapıyorsunuz. Bir şeyi kütle haline getiriyorsunuz, öyle sayabiliyorsunuz. Başka türlü sayılmıyor. Başka türlü sayılmıyor. A glass of milk. E, sütü ben bardağın içine koyuyorum, öyle sayıyorum. A bowl of soup. Ha, bir kase çorba. Ne de güzel çorba ama, değil mi? Sebze midir nedir? A bowl of soup. Bir kase çorba. Evet. Orada kasenin içine koyduğun zaman sayıyorsunuz. sayıyorsunuz. Süt. Sütü. Sütü çocuklar. Bakın şişeyle de sayabilirsiniz, değil mi? Litreyle de sayabilirsiniz. A carton of milk. Yani bir karton süt. O anlamda da sayılabilir. Bak karton gene karton. Türkçe'ye geçmiş oradan, değil mi? Evet. A can of fruit juice. Can ne biliyor musunuz çocuklar? O Coca-Cola içtiğimiz tenekeler var ya, zaten gösteriyor. İşte ona <coughs> can diyoruz. Ne diyoruz? Can. A can of fruit juice. Evet. A can of fruit juice. Yani bir teneke meyve suyu anlamında geçiyor. İşte o can o. Aslında var ya, teneke anlamına gelen bir şey daha var. Tin, tin, T I N. O balık konserveleri var ya. A tin of fish diye söylüyor. Bir teneke balık anlamında. Yani teneke kutu anlamında. Bakın oradaki tin geçiyor. Buradaki can geçiyor. Can konserve, pardon konserve deniyor. Konservelere tin deniyor. Ee, Coca-Cola e, kutularına da can. A can of fruit juice. Yani bir teneke meyve suyu. A jug of orange juice. Jug sürahi sürahi. A jug of orange juice. Bir sürahi portakal suyu. A slice of bread. Deminden beri söylediğim şey bu işte. Bir dilim ekmek. Dilim, slice, dilim. Çocuklar ezberleyin de, bunlarda bir şey yok ki. Ne var yani? Ha, a tin işte bakın. A tin of fish bakın. İşte o konserve kutusu. A tin of fish. Bir teneke. Deminki de can'di değil mi? Deminki de can'di. A tin of fish. Bu da e, öteki de a can of Coke'tu. A can of Coke. Coke da Coca-Cola'ya Coke diye yazıyor. C O K E diye. O da Coca-Cola'ya Coke diyorlar. A packet of spaghetti. Yani bir paket spagetti demek. Değil mi? Devam. Apple. Apple. Diyeyim bakayım. Apple. Sayılabilir mi? Sayılabilir mi? Evet. Önüne E N D gelebilir. Sandwich. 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 Sayılabilir mi? E, sayılır. Bal gibi sayılır. A sandwich, an sandwich, şey a sandwich, one sandwich, the sandwich olabilir. Veya sandwiches. Değil mi? Some sandwiches, some sandwiches olabilir. Banana sayılabilir mi? Bal gibi sayılır. A banana, one banana, the banana, bananas. A lot of bananas, değil mi? Some bananas.
Biscuits. Zaten biscuits çoğul olmuş zaten. Sayılıyor zaten. Bal gibi de sayılıyor. A biscuit, two biscuits, some biscuits. Değil mi? Evet. Butter sayılır mı? Sayılmaz. Ee, ne yapacağız? Some butter, biraz tereyağı. Ama burada paket halinde. A packet of butter. A packet of butter. Bir paket tereyağı. Evet. Mesela bakkala gel. Please, would you give me a packet of butter? Bana bir paket tereyağı verir miydiniz? Carrot, havuç. Sayılır mı? Ya niye sayılmasın? Tek tek sayılır işte. A carrot, two carrots, some carrots diye söyleyebiliriz. Cheese sayılır mı? Sayılmaz. Niye? E çünkü bunu şekle sokabiliriz biz. Üçgen de keserim, dörtgen de keserim. İstediğim şekilde. Ha, ne diyeceğim? A piece of cheese. Bir parça peynir. Ya da a kilo of cheese. Veya a hundred gram cheese. A hundred grams cheese. yüz gram peynir diyebiliriz. Eggs sayılır mı? Bal gibi sayılır. A, an egg, two eggs, some eggs diyebiliriz. Flour sayılır mı? Sayılmaz. E niye hocam, bak işte bir tane burada var. O bir tane değil, o bir kilo. Bir paket olabilir ya da. İşte onu adam paket haline sokun. Kovanın içine de koyarım ben onu. Bardağın içine de koyarım. Kasenin içine de, her şeyin içine koyarsam <coughs> onu şeklini alır. Dolayısıyla bu sayılmaz. Ne olacak? A kilogram of flour. Ya da a packet of flour. A packet of flour. Salt sayılır mı? Sayılmaz. Ne olacak? A little, a little salt diyebiliriz. A little salt. Biraz tuz anlamında. Give me a little salt diye söyleyebiliriz, değil mi? Evet. Devam ediyorum. Sayılmaz çünkü o. Stick sayılmaz. Evet. Stick. Evet. Devam.